Arkadaşlar merhaba. Uzun süre sonra yanımda tanıdık yüzler mevcut.
Siz biliyorsunuz.
Ve e, bugün inanılmaz dindar bir ekip olduğumuz için iftara geldik. Azra Oruçlu.
Asla değilim.
<laughs> Bu kadar
Hakaret gibi olduğu için özür dilerim.
çok küçümsüyor arkadaşlar. Ben de değilim ama Berra oruçlu. Hayatım Allah kabul etsin.
Hayırlı iftarlar. Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir hava seçtik dışarı çıkmak için. Tişörtlerimizi giydik ve çıktık. Bir de yeni ayakkabılarıma bakın.
Aşırı iyi. Biraz rengini göster.
Aşırı iyi gerçekten. Yakın çekim alalım. Oha, tostçu şakası yapan bin on dört yıl önceden kalma.
Polina video çekmişti o adamla.
Evet.
Öyle.
Şehir çok iyi. Çok Polonya'da sen bak şehir.
Şu kapısından geliyorum, şu kapısından çıkıyorum. İnanılmaz bir şeyler yaptım. En son Tolga geldi. Hatta bir tane kadın bana dedi ki Yenikapı Kongre Merkezi nerede? Ben dedim ki ya tam tarif edemedim. Yukarı çıkalım. Yönümü şaştım. Oradan göstereyim dedim. Zaten müsaitim şu an dedim. Yukarı çıktık kadınla. Kadına böyle yapıyorum. Bir yandan da yürüyoruz bak. Şuradan şuradan ama bir yandan gerçekten yürüyoruz. Kadını otobüs durağına bıraktı.
Oha.
<laughs> Öyle yani Yenikapı Kongre Merkezi'ne gittim.
Sonra Yenikapı'da mı?
Yenikapı'da geldim yani.
Sonra Marmara'ya.
Aynen.
Tolga sen de böyle geldin. Aa, vlog mu çekiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Özlemişsinizdir. Çok özledik.
Demez. Arkadaşlar kısmetse olur Erhan önümüzden yürüyor. Yani görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum. Bakın bu kahverengi ceketli olan kısmetse olur Erhan. Bir anda hortladı A V M'de ve tuvalete girdi.
Kimseyle görüşmemek için telefonla konuşuyor. Ay basacağım.
Hadi gidiyorum. <laughs>
Çok iticilerdi. Çok iticilerdi. Kısmet olur Erhan'ı gördük. Görmedik.
Evet.
Gördük.
Biz gördük.
Biz gördük.
Erhan'dan bahsediyoruz.
Buradaki kızlar şurada. Bir taraf şurada iki adım var. Şimdi yanlarına gideceğim.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Kesin Erhan yani Yaren tebih demiş. Kimseyle konuşmak için böyle geziyordu.
Alo.
Ben bir kez Merve'yi görmüştüm.
Konuşmuyor ama ağzından ses çıkmıyordu.
Ayrıldı onlar bu arada. Güncelle.
Doğru.
Evet.
Ayrıldı.
Oha, yeni sevgilisi varmış.
Hatta Yaren yeni birisiyle birlikteymiş aynen.
Ama geçen benim arkadaşım Sedat'la Oğulcan'ı görmüş. Sedat çok kısaymış. Oğulcan da görünenden çok daha yakışıklı ve zayıfmış.
Olcan zayıflamış çünkü güncel bölümlerde.
He, olabilir.
Oğulcan'ın saçları iyi oldu bu arada.
Bende her şey mevcut.
Mesela.
Ben de Merve'yi gördüm, bir bilgilendirme.
Sen bu kadar bilme.
Tripod.
Bu detayı alta yazmanı rica ediyorum.
<laughs> Asla.
Asla tabii.
Sen ne gördün? Sende ne bilgi varsa?
Evet, resmen.
Olcan zayıflamış güncel bölümlerde.
Ozan'la Tuğçe'nin şeylerini biliyor musun?
Tuğçe evden elenmiş. Ozan, ilk önce Ozan eleniyor. Sonra Ozan eve geri döndüğünde Tuğçe
Hmm.
Aldatıyor. Hayır, Bir de Ozan aldatmış diyorlar.
çıkmış.
Evet.
Bu ayrı.
Evet ama o galiba yalanmış. Onu bilmiyorum.
Ben
Unexpected kısmet zor konuşmaya başladık.
Bu arada biz izlemeyi bıraktık aslında.
Yo.
Ben bıraktım.
Ben de bıraktım.
Ben
Elif Sedat'a döndü, ben bıraktım arkadaşlar.
Lanet olsun. Ne zaman gelsem Berra'nın yanına izliyorum.
asıl o zaman başladı.
Başladı bu arada. Şeyda boka battığı an Tuğçe'nin
İzlemiyorum. Ben de o
Hayır.
yükseldiği an kısmetse olur yeniden başladı.
erada bıraktım. Elif'le Sedat ayrılınca bıraktım ben.
Ben Tuğçe'nin yükseleceğini döndüğü gün biliyorum.
Aynen öyle.
Yeteri kadar veriyorlar.
Çok ba- gelmesi zaten onun habercisiydi.
Zaten bu haftanın olduğu videonun üç hafta sonrasını veriyorlar.
Şey, Simge'nin elenmesi bir anda hiçbir şey denmeden.
O benim sinirim bozuyor. O kadar da spoiler yemeye gerek yok yani.
Ben bilmiyorum, izlemediğim için dendi mi ama bir anda elendi.
yedi yüz bölüm önden gidiyorlar.
Simge hak etti.
Evet ya.
Aynen öyle. O zaman ne anlamı kaldı izlemenin?
Arkadaşlar iftar yaptık. Sonra biraz kahve içtik falan. Şimdi de dönüş yolundayız. Bakırköy'e uğrayıp Caner'i göreceğiz. Ondan sonra da dağılmaca keyfisi.
Siz neler yapıyorsunuz? Onu almayın.
Neyi?
Bunu.
Aha evet.
Uygulamada beleş vardı. Yani gerçekten yapacak bir şeyim yok.
Olmaz.
Uygulamadaki beleşleri alın. Ama başka bak tabii ki kendinizi böyle boykot halinde zorlamak durumunda değilsiniz ama tabii ki farklı bir seçeneğiniz varsa neden Starbucks diye zorlayasınız ki? Ben bu şekilde düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle de yapabilirsiniz, illa Starbucks'ta oturacaksanız kahvenizi başka bir yerden alıp Starbucks'ta oturabilirsiniz.
Yer tutun.
Her türlü para Starbucks'a giriyor.
Hayır.
Hayır, yer kaplamış oluyor.
Starbucks'tan kahve yok.
Hayır, başka yer.
Başka yerden al diyor.
Ha ha çok pardon, ben kahveyi alıp gidin anladım.
Ee, aynen.
Başladım.
Bir dakika gösteriyor G diye.
Aa, merhaba. Aylar sonra yine buradayız.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Suna hadi konuş biraz.
Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun süre sonra ilk defa yine vlog çekiyoruz. Saçlarım müthiş gözüküyor.
Kestir ama bir beş santim.
Hayır ya, şu an boyu yok.
Kestirmeyeceğim ya.
Manitası ne derse o.
Suna kocam beğendi. Bizlik bir şey kalmadı.
Arkadaşlar görüşmeyeli sevgili yaptım bu arada. O kadar bu vlog annemin ekranına düşecek ki YouTube'da.
Kapak bu çünkü.
Annem biliyor zaten.
Kapak mı gerçekten? Suzan'ın yeni sevgilisiyle tanışıyor videonun adı.
Ee? Kaldım. Ortadayım. Azra?
Uzaklaşın biraz. Ben geri geri giderken düştüm ama herhalde.
Bunu şey bu tarafa gel. Ve belki posta bir şey çıkarırım. Öyle doğal bir şey.
Berra. Bana unutturma atalım. AirDrop'tan.
Neyi aşkım? Bendekileri mi?
Senden çektiklerimizi.
Tamam.
Bir tek senden çektik herhalde başka.
Evet.
Hatırla bakayım. Yakınlaşmıyorum kameradan.
Barışma. Evet arkadaşlar, eve dönüş vakti. Bugün iftar yaptık.
Biraz Bahçelievler'den Florya'ya gelişinizi anlat.
Ne kadar saçma olduğunu hani Bahçelievler, Başakşehir aslında çok yakın.
Ha, ben mi?
Ha.
Evet, e, ben Başakşehir'de yaşıyorum. Herkes öğrendi. Herkes öğrendi nerede yaşadığımı.
Boş ver.
Koymayayım, sansürleyeyim istersen.
Başakşehir çok büyük.
Sansürle <laughs> bir koydum.
Tamam.
Ee, Başakşehir.
Acarkent'te oturuyor.
Evet arkadaşlar, yan binamda Demet Akalın oturuyor. Yan binam demem, o kadar ait değilim ki.
Bir.
Ee, Başakşehir'den biplediğin yer. Hı. Tamam.
Ya söyleme ama hepsini biplemeyeyim yani hayatım.
<laughs> Ee, oradan, malum yerden Florya normalde arabayla on üç on beş dakika arası.
Sen niye arabayla gelmedin?
Babam benzin atmıyor. Bana benzin at.
Sen bu ayakkabıları alacağını alsaydın benzin kendine. Öyle ayakkabılarına uyumu eyeliner çekmişsin bir de.
Aşkım üç gün ye...
<laughs>
Ah, eyeliner'ım bordo.
Oha fark ettim şu an.
Gördün değil mi?
Çok iyi o.
Biolis'inkinden sonra pastelinkini aldım.
Gördüm yeni bilmiyorum.
Arkadaşlar Çağla'nın ayakkabılarına bakın.
Tamam. Yeter. Yüzüme bakın. Ee, anlatamadım yolumu. Neyse, on beş dakikalık yolu yaklaşık iki saatte geldim. yetmiş dokuz B pişmanlıktır, rezalet bir şey.
Hadi şeyi gösterelim. Pastel tint.
Evet evet. Arkadaşlar, Berra yeni bir tint almış.
Şimdi deneyelim. Sen eline swatchlayalım. Sen elini göster.
Elime mi swatchlayacağız? Tamam. Kırmızı ojelerimin izi duruyor burada. Kok- kokusu çok kötü.
Lolita rengi bu. Göster. Ay, neon bu arada renk.
Evet, rengi çok neon ama
Neyse.
Çöpe at bunu.
dudakta böyle durmuyor arkadaşlar.
Çöpe at Berra.
Asla göster.
Hayır, sus.
Çok kalıcı.
Şuraya bak.
Böyle yapınca güzel duruyor.
Yani benim dudağımda.
Boşuna Benetint almayın arkadaşlar, <laughs> muadil.
Sadece Carmen rengini alın.
Birebir. Evet, Carmen rengini alın. Bu arada ben de dün e, Flormar'ın bordo rengini denedim. E, Water Lip Stain diye mi ne geçiyor. Fiyatı biraz daha yüksek ama çok güzel. Rengi de çok güzel yani, böyle neon durmuyor.
Bir de bilen bilir. Bunlardan önce Farmasi çıkarmıştı. Ben Farmasi'ni kullanıyorum.
Farm Proxy değil mi?
Bitmedi. Farmasi.
Aa, Farmasi'ninkini bilmiyorum.
Bitint. Ama
Proxy'ninkini sakın almayın, rezalet.
Proxy'nin her ürünü rezalet.
Bu arada arkadaşlar Sinoz'un güneş kremini kullanıyorum.
aa nasıl?
Beni linçlemeyin. Yüzümde sivilce çıkardı bir sürü.
Hadi ya.
Ne oldu?
Proxy'nin otuz liralık Proxy'nin ondan çok daha iyi. Sinoz pişmanlıkta, sakın Sinoz. <laughs> Çok kötü.
Ay o kadar.
Bütün yüzümü sivilce bastı. Bak buralarım buraları. Her yerim. Kapatıcı var şu anda da. Ona rağmen bu kadar. Neyse. Başka bahsedeceğim ne var? Bu arada eyeliner'ıma bir daha bakalım.
Bak işte forum deseydim herkes cırlayacaktı.
Hava o kadar dengesiz ki yani bir gün inanılmaz sıcaktı. Bugün yağmur yağıyor. En son arkadaşlarımlaydım. Şimdi yine arkadaşlarımın yanına gidiyorum. O arada hiçbir şey çekmemişim. Olsun. Beni de böyle kabul ettiniz.
En büyük Kılıçdaroğlu. Olmaz, isterler olmaz. Yok demem ona, ona derim ve tamam. Bırak olmaz, elimde durmaz. Çok güzel sinema yengen kızar. Çok güzel sinema yengen kızar. Çok güzel sinema yengen kızar. Çok güzel sinema yengen. Soft miligram, on miligram, ekstra bir on miligram. Çarşafı ver, akıbayı ser. Dost gibi kal, düşmanım yok. Döküyorum dost gibi kan. On miligram, dost gibi boz boz kork kork. İki yap, boz gibi kafa karıştır. Yola yapıştır, yunusların denizine dal.
Doğana kadar batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Ah, görünce akan terler avuçlarımda kayar izledim seni bana.
Evet arkadaşlar, güzel bir gündü.
Serseri Pabuçlarımla yapmak istiyorum o gecesini beri.
Fakülte teras Tabudan daha iyiydi.
Arkadaşlar merhaba. Biz pizza bekliyoruz. Pizzanın pişmesini bekliyoruz. Gülçe'ye gül verdim sevinsin diye. Şimdi geri bırakacağız çünkü ona gerek yok bu noktada.
Bıraktım. İstemiyorum. Bir de kendime zorla gül aldırsam ya her erkeğe. <laughs> Ay evet, koltuk olur. Hı. Hadi kombin fit çek.
Bugün Beşiktaş'taydık. Pizzalarımızın pişmesi on beş dakika sürecekmiş. Onları bekleyeceğiz. Bu esnada biraz boş yapalım dedik. Umarım beni duyuyorlardır.
Arkaya ses koyabilirsin ileride.
Niye ses koyuyoruz?
Duymuyorsak.
Yok. Eve gideceğiz birazdan. Gülçe bu akşam bizde kalıyor. Unexpected. Bu yüzden vloga devam etmek istedim. En son pazartesi çekmiştim. Bugün cumartesi günlerden. Ama olsun. Ben böyle bir YouTuber'ım.
Ekleme yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet, doğru düşündüm.
Ne zaman istersen o zaman.
Yani doğru bir noktada. Ben utanmaya başladım. Sen hiç konuşmuyorsun ama böyle olmaz.
Ne konuşayım ki?
E konuş istediğini.
Aa, sorsaydın bana soru.
Ne sorayım?
Aa, durdurmamışsın. <laughs>
Arkadaşlar Gülçe kendine kurye tuttu.
Benim ama son duruşum.
Uzun süre sonra arkadaşlarımla buluştuğum için çok bir şey çekememişim. Yani çok dolu dolu bir video değil ama böyle anılık kısa bir video oldu. Buraya kadar da kapatmayı unutmuşum. O yüzden yine editten bağlanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonda bir klip gelecek. Öncelikle Danla'ya, sonra da Berda ve Mine'ye teşekkür ederim bu tatlılık için. Öyle beğenip yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güç o sweatshirt giyerse keko yani.
Saçmalama. Saçmalama, ona çok yakışıyor. Taşıyabiliyor onu ya.
Saçmalama, marka amblemli sweatshirt mi kaldı ya? Yok Gucci.
Tolga bunu YouTube'una ekle. Seni öpüyorum çok. Dur gitmem lazım Tolga.